Kara Kuvvetleri Muhabere Okulu ve Kara Kuvvetleri Dil Okulu mezunudur. Evlidir. Akademik tahsilinin büyük kısmını Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki görevi esnasında yapmıştır. Almanya'da bulunan NATO Süratli Reaksiyon Kolordusu İstihbarat ve Harekat Başkanlığı'nda yurtdışı görevde bulunmuştur. Bu dönemde University of Maryland University College'den Siyaset ve Yönetim Bilimi alanında lisans dereceleri, yurda döndükten sonra Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden yüksek lisans ve doktora dereceleri almıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki astsubaylık görevinden mecburi hizmetini mütakip istifa etmiş, daha sonra Büyükelçilik Siyasi ve Ekonomik Danışmanlığı, Başbakanlık Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı, Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı görevlerinin yanı sıra Başbakanlık Özel Temsilciliği de yapmıştır. Bu görevlere paralel olarak Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Yönetim Kurulu üyeliği, Birleşmiş Milletler Kalkınma İşbirliği Platformu Danışma Kurulu üyeliği, Ahmet Yesevi Türk Kazak Üniversitesi Mütevelli Heyet üyeliği, Yunus Emre Vakfı Yönetim Kurulu üyeliği ve OYAK Genel Kurulu üyeliği yapmıştır. Uluslararası güvenlik, uluslararası kalkınma ve Türk dış politikası konularında akademik çalışmalarda bulunmuştur. Hacettepe ve Bilkent Üniversitelerinde yarı zamanlı olarak uluslararası ilişkiler alanında dersler vermiştir. Kısa bir süre MİT Müsteşar Yardımcılığı görevinin ardından 27.05.2010 tarihinde MİT Müsteşarı olarak atanmıştır.